Herkese merhabalar. Emir'in burnu sürtmeden Gülperi konağa geri dönmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir hem Gülperi'den boşandı hem de tekrardan Gülperi'nin konağa gelmesini ister. Bu sırada Gülperi çoktan Savaş'la beraber hareket ederek hayatına devam etmek için yeni bir eş edinmek ister. Bu sırada Gülperi'nin Savaş'la birlikte olduğunu öğrenen Emir, Gülperi'yi götürmek ister ama bu sefer de Gülperi bu teklifi kabul etmez ve Savaş'la birlikte yeni bir işe başlamak ister. Zaten Gülperi ne zaman konağa dönse mutsuz oluyor. Özellikle Emir'in de boşanmasıyla birlikte Gülperi'nin konağa dönmemesi gayet normal gibi gözüküyor. Gülperi konağa dönse dahi Beyhan her seferinde Gülperi'nin üzerine gelerek onu küçük düşüreceğini biliyor. Fakat Emir bunlardan haberi yok gibi davranıyor. Fakat en azından Tülay yılanının gerçek yüzü ortaya çıkmış oldu. Özellikle Melike'nin tokadından sonra bizler de çok rahatladık. Tülay bu tokadı çoktan hak etmişti. Fakat bu sefer de Tülay yediği tokattan dolayı Gülperi'yi suçlayacak. Tülay'ın kaybedecek bir şeyi olmadığı için Gülperi'yi kaçırarak ona zarar vermek isteyecek. Umarız bir de Tülay'ın kaçırma olaylarıyla uğraşmayız. Emir ise Gülperi'ye tekrardan evlenme teklifi yapmak için ona hediye alacak ama Gülperi çoktan kararını verecek. Hayatına devam etmek isteyecek. Gülperi'nin tavrından sonra Emir de boşandığına çok pişman olacak. Zaten Savaş da Gülperi'nin peşinden ayrılmayacak diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.